Elvan postumu
Göremezsem, düşmanın postunu geri seremezsem, rüzgar gibi esemezsem, veremezsem, kalbimi geri gelemezsem, sen beni benim beni yüreğimi geri
Arkadaşlar selamünaleyküm, hoş geldiniz videoma. Ben yaklaşık bir haftadır yokum. Niye şimdi diyeceksiniz? Ses tanıdık geliyor ama. Artık Brawl Stars'a başlıyoruz. Evet. Evet arkadaşlar, artık Brawl Stars çekeceğiz. Yani kısa bir süre en azından bir seri olarak düşünüyorum. Ve hesabıma yaklaşık bir yıldan beri girmiyorum bu arada. Ben bunların ne olduğunu bilmiyorum. Star hediyeleri için her gün savaş kazan. Tekrar hoş geldin, hoş bulduk. Teşekkür ederim yükselttiğiniz için, sağ olun. Aa, direkt oyundan başlatıyor. Oy, tek hesaplaşma. Ya oyunu çok özlemişim ya. Kaç yıldan beri. Bu karakterin adını ben hatırlamıyorum bu arada. Ben botlara karşı oynuyormuşum. Bana kimse demiyor bunu. Bir dakika, gelme. Gelme, gelme. Seni biliyorum, ben hatırladım. Oyunu az buçuk hatırlıyorum. Çoğunu hatırlamıyorum. Gelme, bunu hatırlamıyorum ya. Tamam, okey, tamam. Gelme, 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 gel. Bot ölmek istemiyorum. İlk oyundan bot ölürsem gerçekten çok kötü olur. Evet, karşıda bir 8 bitimiz var. 8 bit hemen alacağız çünkü kesmek. 8 bit çok asabisin. 8 bit asabisin ne? Evet, yani botu aldım sevince tamam, botu aldım arkadaşlar. Botu almak da bir şey. Evet, yani bu karakterin adı neydi? Bu jetonlar ne işe yarıyor herhangi fikrim yok. Mücevher diye bir şey verdi. Mücevherin ne olduğunu bilmiyorum işin sıkıntısı. Bunun adı neydi ben bütün oyunu unuttum ki bu arada ya. Gelen kutusunda ne var? Kupa ligi bitti diyor. Al. Arkadaşlar bu arada benim eski kulübüm var. Yani gelmek isterseniz Furkan Poyraz YTB. YTB büyük harflerle arkadaşlar. Çok ünlü bir YouTuber. Görüyorsunuz zaten kulüp aktifliği bitmiş durumda. Siz gelin arkadaşlar, ben aktif olmayan herkesi çıkaracağım bu arada. Ya market falan komple değişmiş. Oha, bunlar ne? Ben ilk defa görüyorum. Oyuna hafiften bir zam gelmiş. Hafiften, bayağı hafiften bir zam gelmiş ama ben bayağı yokum o yüzden. Yeni sezon gelmiş. Yeni sezonda acaba hangi karakter var? Evet, harita oluşturucu. Günün adayları hala duruyor bu arada. Tek hesaplaşma girmek istiyorum. En çok kupa. Biz bitmişiz arkadaşlar. En çok kupamız 500'de bu arada. İşin sıkıntısı en yüksek kupada 500 var. Yani Shelly yani şu an en yüksek. O yüzden bitmişiz hafiften. Olsun, yapacak bir şey yok. En baştan başlayacağız arkadaşlar. Bu yeni gelen karakter ne hiç fikrim yok. Hangi gibisin bir şeysin sen. Aldık tekte çünkü Shelly'yiz. Biz Shelly'yiz, biz Shelly koydum mu otururum. Evet, Rosa'yı aldık. Hayır, Barley gelme. Evet, yanında bir Brock var. Brock ne yapıyorsun? Bu hayır hayır hayır. Çok çok sıkıntı çıkaracaksın. Sen adam olmuşsun. Sen büyümüşsün. Evet, yani iki kişi kaldık. Direkt Öd diye biri kaldı. Öd neredesin? Öd orada. Oha, bu karakter ne? Ben bu karakteri ilk defa görüyorum bu arada. Bu karakter ne? Gel buraya. Bana vursan. Ben abi vur. Tamam. Evet. Aa bak, Ender. Yükseltme. Ender geldi. Bir daha Ender geldi. Yine Ender geldi. Bir daha Ender geldi. <laughs> Allah kahretsin. Ben karakter falan çıkacak zannettim ya. Evet arkadaşlar, ben en son oyunu bıraktığım zaman hesabım maxlanmaya yakındı yani karakter bakımından ve 69'a çıkmış şu anki karakter sayısı. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Yani evet, yaklaşık bir yıl sonra Brawl Stars'a girdim ve böyle deneyimlerim oldu. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Eğer daha fazla Brawl Stars bölümü isterseniz yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Hoşçakalın, kendinize iyi bakın ve bay bay.